Arkadaşlar denk önermeler başlığımızda da şöyle bir şey konuşabiliriz. Şimdi doğruluk değerlerini bulmayı öğrenmiştik önermelerin. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere denk önermeler denir arkadaşlar. Size iki tane cümle verilir ya da önerme verilir. Bu önermelerin doğruluk değerlerini bulup aynı olduklarını görürseniz, gördüğünüz takdirde bu önermeler birbirine denktir diyebilirsiniz. Ve bunu da işte az önce göstermiştik. 3 çizgiyle gösterebilirsiniz. Eğer denklik yoksa da, yani mesela birinin doğruluk değeri 1, diğerinin doğruluk değeri 1 çıktıysa bunlar birbirine denktir. Ya da ikisi de yanlış çıktıysa bunlar birbirine denktir. Ama birisi doğru, diğeri yanlış ya da birisi yanlış, diğeri doğru çıktıysa bu durumda denklik oluşmaz. Buna da denk değildir şeklinde şu sembolü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu önermelerin önce doğruluk değerlerini bulalım. Sonra da denk olup olmadıklarını yorumlayalım. Yani önce doğruluk değeri bulmamız gerekiyor denk olup olmadığını anlamak için. Mesela P önermesinin doğruluk değerine bakalım. 5'ten 3 çıkarsa 2 kalır. 3'ten 5 çıkarsa eksi 2 kalır. Bunlar birbirine eşit olmaz. Yani buradan şu durumu da aslında izah etmiş oluyoruz. Çıkarma işleminin değişme özelliği yoktur diyebiliriz. Bu küme üzerinde, bu doğal sayılar kümesinde yoktur diyebiliriz. Buradan şu yorumu da yapalım. P önermesinin doğruluk değeri 0'dır. O zaman bunlar birbirine eşit olmaz. Çünkü 2 eksi 2 eşit değildir. O zaman P denktir 0 diyelim. Yani P'nin doğruluk değerini bulduk, 0. Dünya güneşten büyüktür. Yanlış. Dünya güneşten küçüktür. O zaman Q da 0'a denk. Bakın bunların ikisinin de doğruluk değeri 0 çıktığı için biz bu iki önerme birbirine denktir diyebiliriz. P denktir Q diyebiliriz. Çünkü ikisi de 0'a denk çıktı. Eksi 7 tam sayıdır. Doğru. Mesela R'nin doğruluk değeri 1'dir. Niye tam sayı? Negatif bir tam sayı değil mi? Ama tam sayı sonuçta. O zaman şunu söyleyebiliriz. Örneğin P ile R denk değildir. Ya da Q ile R denk değildir. Buraya yazalım mesela. P denk değildir 1 diyebiliriz. Ya da özür dilerim R diyebiliriz. Şuraya R yazabiliriz. Ya da işte Q denk değildir R diyebiliriz. En büyük asal rakam 7'dir. Evet, rakam olarak düşündüğümüzde 7'dir. 8 ve 9 asal olmaz. Bu da doğrudur. Yani S denktir 1 diyebiliriz. O zaman R ve S'nin aynı doğruluk değerine sahip olduğunu gördüğümüz için buradan nasıl yorum yaparız? R denktir S'dir diyebiliriz. İkisi de 1 olduğu için. Denk önermeler bu şekilde.